Aşağıda üçgen şeklinde ormanın A noktasında tavşan, B noktasında kaplumbağa bulunmaktadır. Tavşanın hızı saniyede 10 metre, kaplumbağanın hızı ise dakikada 10 metredir. Bu iki hayvan A ve B noktalarından ok yönlerinde aynı anda harekete başlıyorlar. Karşılaştıklarında hiç durmadan mevcut yönlerinde hareketlerine devam ediyorlar. Bu hayvanların hareketlerine başlama saati 11.25 olduğuna göre 3. kez karşılaştıkları anda saat kaçı gösterir? Öncelikle Tavşan ve kaplumbağanın dakikadaki hızlarını bulalım. Tavşan saniyede 10 metre gidiyorsa dakikada 1 dakika 60 saniye olduğu için 10 çarpı 60'dan dakikada 600 metre gider. Kaplumbağa için ise dakikada 10 metre gittiği bizlere verilmiş zaten. Onu da yazalım. Kaplumbağa için dakikada 10 metremizi de yazdık. Şimdi ilk dakika için düşünecek olursak tavşan nedir? 600 metre gider. Kaplumbağa ise dakikada 10 metre gider. İlk karşılaşmalarını bulmak için bu şekilde devam edelim. İkinci dakikada tavşan tekrardan artık 1280 metre yolun nedir? Şu şekilde şöyle yapalım 600 bir 600 daha ikinci dakikada gittiğinde 1280 metrelik yolun 1200 metresini bu şekilde ilerlemiş olur peki ikinci dakikada kaplumbağa da bir 10 metre daha gider üçüncü dakikaya geldiğimizde A ve C kenarı üzerinde bir 80 metrelik yolu kalmıştır geriye kalan 520 metrelik yolu da BC kenarı üzerinden tamamlar. Yani burada 80 520 metrede burada 620 metre yolunu tamamlamış olur. Geriye kalan 10 metrelik yolda tabii ki de kaplumbağanın gideceği yol olduğu için ilk karşılaşmalarını nedir arkadaşlar? 3. dakikada yapmış bulunmaktalar. İlk karşılaşma 3 dakika yazalım. Daha sonrasında iki karşılaşma daha gerçekleşmesi lazım. Çünkü üçüncü kez karşılaştıkları anda saat kaçı gösterir? Bizlere o sorulmuş. Arkadaşlar üçgenin, üçgen şeklinde bu ormanın çevresini bir hesaplayalım. Nedir? 1220 artı 550 ve 1280. Ve son olarak 550 metremizi de yazalım ve toplayalım arkadaşlar üçgen şeklindeki ormanımızın çevresini 3050 metre olarak bulmuş oluruz. Tavşan ve kaplumbağanın bir dakikada toplam koştukları mesafe nedir arkadaşlar? Dakikada tavşan 600 metre kaplumbağa 10 metre koştuğu için toplamı 610 metre yapar. O halde üçgenin üçgen şeklindeki bir ormanı tamamını 3050 metreyi 610'a bölerek Kaç dakikada bir karşılaşırlar bunu bulalım. 3050 bölü 610 yaptığımızda buradan 5 elde ederiz. Demek ki her 5 dakikada bir karşılaşacaklarmış. İlk karşılaşmadan sonra demek ki ikinci karşılaşma için 5 dakika ve üçüncü karşılaşma için de bir 5 dakika daha geçmesi lazım. O halde ilk karşılaşma için 3 dakika, ikinci için 5, ve üçüncü karşılaşma için tekrardan 5 dakika geçeceği için topladığımızda 13 dakika geçtiğini görüyoruz. Hareketlerine başlama saati 11.25 olduğu için 13 dakika sonrası 11.38 yapmaktadır. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir.